Bir oyun yapılsa Social Justice insanları yok ettiğimiz Doomguy gibi bir herifin olduğu bir oyun yapsana doğru feelings diye bağırırlarken patlatıyorsun falan. Elmas verdim bence. Ya Social Justice Warrior'lara karşı o tarz şeylerim yok benim. Hani o tarz böyle vahşet fan- fantezilerim yok Social Justice Warrior'lara karşı. Onların gözünün önünde başka insanlara, hani onları çıldırtacak şeyler yapasım var. Social Justice Warrior'lara verebileceğim en iyi ceza şey değil abi. O insanları öldürmek değil. O insanlara ne kadar sahte olduklarını aslında gör. Bak, Social Justice Warrior ne yapacağım biliyor musun harbiden? Hani çok duyar, duyarlı insanlar ya bunlar. Çok duyarlılar ya. Öyle bir konuma sokacaksın ki onları o ilkelerine ihanet edecek noktaya getirmen gerekiyor onları. Bağlayıp gözlerine bir şey yaptırıp onlara, ondan sonra diyeceksin ki ya bunu yapacağım ya sana bunu yapacağım. Hangisini seçiyorsun? Bu gerçekten masum etnik kökenli insanı mı kurtarmayı seçiyorsun yoksa kendini mi? Hani çok duyarlıydın ya. Onların hakkını savunmak için götünü yırtıyordun ya. Hadi bakalım. Ya da onu kurtarma, ya şöyle söyleyeyim. Kendini kurtarmak için onu öldürür müsün diye. Social Justice Warrior'lara Jigsaw gibi yaklaşmak lazım. Jigsaw gibi yaklaşmak lazım Social Justice Warrior'lara. Onlar o dersini verecek kişi o yani. Onların o sahteliklerini böyle tek dertleri internet puanı toplamak olan, tek de tek dertleri duyar kasmalık olan o insanların böyle o sahteliklerini, böyle o iğrençliklerini böyle ortaya Jigsaw. Onu bir tek Jigsaw yapabilir yani. Mantıklı bence.